Arkadaşlar, geçen bölümden kalma her şeyimle devam ediyorum şu an. Ama geçen bölümde video çekiyordum. Kardeşim o videoyu sildiği için ona atamadım. Atacaktım, internet kesikti. Ama atamadım. O yüzden bu videonun gerisini getirmek istiyorum. Onu atamadığım için. Şu elmasları nereden buldunuz diyeceksin ve şu altınları. Tabii ki de altınları bu iki tane böyle yer kazdım. Oralardan buldum. Şunları nereden buldunuz diyeceksiniz. O bu kırmızı şeylerden yaptım süs olsun diye ama hepsini kaplayamadı tabii ki de, az vardı. Hemen şunları alayım, bu evden taşımayı düşünüyordum zaten. Evet arkadaşlar, şu an lambaları kesiyorum. Bu evden taşımak için son hamleleri yapıyorum. Elektrik tesisini keseceğim şimdi, bir tane elektriğim kaldı. Minecraft bu aralar güzel ya. Seviyoruz, oynuyoruz, güzel. Uf, sığmayacak. Bu evden taşınabilir miyim? En iyisi önemli şeyleri alayım. Önemli. 31 tane et önemli. 15 tane bundan önemli. 5 tane bundan önemli. Bu önemli. Bu önemli. Bu önemli. Bu önemli. Bu önemli. Bunlar önemli. Bu önemli. Bunlar önemli. Uş. Bunları. Etler de önemli. Etler önemli. Sobanın hepsi önemli. Şundan da alalım. Yeter mi, yeter mi, yeter mi? Şu çakılar belki lazım olur. Evet,
Yer altını kazacağız.
Yer altını kazalım bakalım, bir şey çıkar mı? Aa, bunlar vardı doğru ya, şu şeyleri alayım. Bunların hepsi böyle geliyor zaten. Bunları aslında ben yapmadım. Kardeşim yapmış. Tableti ona vermemeye çalışıyorum ama almış ben okuldayken yapmış işte. Ama bir daha da söyleyeceğim, o okuldan geliyor 6'da saat. Ona diyeceğim ki kardeşim bir daha bunlardan yapma, başına şey oluyor diyeceğim. Bir daha bunlardan yapmayacağım.
Böyle gel, böyle gidelim. Hadi iyi akşamlar ev. Şunları alsam ki ya. Boş ver ya. Bu ev aslında iyiydi. Bakalım. Yok. Bunda da yokmuş. Hemen gidiyoruz. Kapı açıldı. Hadi Allah'a emanet olun.
Şuraya bir gideyim.
Yuvatlarsa o da ölür. Ben korkuyor musunuz?
Git.
Git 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 git. Nereye gitsem ki? Nereye gitsem ki? Evet arkadaşlar, gidiyoruz gidiyoruz. Aa, burası. Bugün size öğretsem diye düşünüyorum. Ama az sonra gideceğimiz yerde göreceksiniz. Size önemli bir işi göstereceğim. Çok önemli bir iş olduğu için söylemiyorum ama göstereceğim. Bugün arkadaşlar size evet, bugün arkadaşlar size ne göstereceğimi göreceksiniz aslında. Her zamanki gibi Ömer Mert'in güzel videolarındaki cesaretli oyunlarını göreceksiniz. En zor durumda kaldığınızda bile yardımcı olan Ömer Mert'in videolarını görebilirsiniz. Çok videosu vardı ve her şeyi yapmayı öğretir size. Burası. Aa, burası böyle gidelim. Işığımız var mı? 44 tane var bir dakika. Bunlar oldu ya. Burada birkaç günlüğüne yatabilir miyiz? Sessiz bir yer.
Ey, yol ikiye ayrılıyor. En sevdiğim. Üf. Aa, bakın arkadaşlar. Herkes gördüğü gibi bir alıyorum şunları. Arkadaşlar bu oyunda hiç sandığa girmediğim belli oluyor. Ben hep böyle mağaralara girdiğim için hep bunu biliyorum. Mağaralar güzel olması lazım. Ama bazı mağaralarda olmayabilir bunlarda. Benim çoğu mağaramda böyle bir şeyler çıkıyor yani.
Koy yerine. Salla yerine.
Bom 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 bom. Uş, burası da dolu. Evet. Oo, üçe ayrılıyor yollar. Demek ki üçe ayrılıyor. Çünkü buradan gidelim. Eyvah. Eyvah arkadaşlar. Eyvah, öldüm ya. Her şey gitti. Tam da sizi oralarda bir şey. Evet arkadaşlar. Şu an o madeni bulmaya çalışıyorum öldüğüm için. O madeni bulursam hiç şimdi buraya. Batık kaybolmuş. Şimdi bulurum zaten yerimi ya. Bir şey olmaz. Ya da bu videoyu az sonra kapatırım. Bir dahaki videomda o yeri bulurum. İzlerim bu videoyu. O yeri bulurum belki. Ama büyük bir ihtimal bulamayacağım diyordum ama buralardan geçmiştim demek. Oradan ne ara geçtim ya? Buralardan geçtim gözüküyor ama buralardan başka bir şey geçti. Ama geçen bölümde buralardan hiç geçmemiştim. Sonra buradan mı inmiştim? Yo. Böyle böyle böyle.
Yusuf sustu. Oh be, eşyalarıma kavuştum sonunda. O nerede? Evet arkadaşlar, bir dakika durur musunuz?
Evet arkadaşlar. Şu an Ömer olmadığı için ben oynuyorum. Ve madendeki galiba bir yerlerde zombi var. Evet ama yakınlarımızda bir yerde.
Gereksizleri at. Oralar.
Buradakiler ne gereksiz acaba?
Evet arkadaşlar, oynayamadığı için. Evet arkadaşlar, şunu bırakacağız. Sonra çakıyı bırakalım. Sonra bunu bırakalım. Aa, videomuzu mahvettin. No. Mal işte.